Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Keyifleriniz umarım yerindedir ve birçoğunuzun biliyorsunuz Apple'larda şebekesi geldi. Hatta bugün ayın onu demiştik. Bütün herkes tahminimce güzel bir şekilde kullanıyor. Bugünkü anlatacağım şey şu: süre boyutu. Yani yüz yirmi gün mesajı geldi arkadaşlar. Onu da hemen şöyle göstereyim. Benim hemen şöyle ilk başta hattı takmıştık biliyorsunuz. Burada cihazımın imei numarası var. Hatta şöyle biraz kapatayım. Kapataraktan şöyle başını aynen şu şekilde çevirip gösterebilirim. Bakın burada zaten mevcut arkadaşlar. Yani yüz yirmi gün mesajı geldi. Yani yüz yirmi gün sonra bu cihaz kapanacak arkadaşlar. Şu an içinde hat yok, takmadım. Ama tabii ki taktığım zaman sizler de görmüş olduğunuz gibi diğer videolardan şebekemiz gelmişti. Yani herhangi bir sıkıntımız, bir problemimiz yok. Peki yüz yirmi günün sonunda ne olacak? Veya işte sim bir, sim iki olayımız var biliyorsunuz. Fiziksel sim bire taksam ne olur? Fiziksel ikiye taksam ne olur? sim ikiye yani. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar sim bire taktınız, sinyal geldi. sim ikiye de taktınız, sinyal geldi. E haliyle kullanacağınız süre yüz yirmi gün arkadaşlar. Çünkü ikisi de fiziksel yuvanın ikisi de sinyali almış oldu ve bunu devlet görmüş oldu. Ama fiziksel sim bire takmış olsaydınız arkadaşlar, onu bitirip tekrardan fiziksel ikiye geçiş yaptığınız zaman tekrardan kullanabiliyordunuz. Bir de üstüne bir eSIM alırdınız. eSIM'le böyle devam ederdiniz ve tekrardan ta ki cihaz yani önümüzdeki yıla kadar böyle sizi idare edebilirdi. Ama fiziksel sim bire takıp fiziksel ikiye taktığınız zaman toplam ikisinin süresi yüz yirmi gün arkadaşlar. Ama fiziksel sim birde devam etseydiniz sıkıntı olmazdı. Birçok arkadaşımız e, iki, fiziksel sim bir ve fiziksel sim ikiye takmış. Bunda hem eSIM var, bir tane de sim bir yuvası var arkadaşlar. Yani sadece sim bir tane takılabiliyor. Peki ben bu cihazda nasıl devam edeceğim? yüz yirmi günlük süreyi bitireceğim. yüz yirmi günlük sürenin sonunda eSIM'le devam edeceğim. eSIM olayını arkadaşlar, orada bir tane bir şey var. Açık mı diyeyim artık? Başka bir şey mi diyeyim? Ondan bahsetmeyeceğim. Ee, beni takip ederseniz arkadaşlar ve videolarımızı seri şekilde izlerseniz, yani daha doğrusu izlerseniz dediğim, e, süre bittiği zaman yüz yirmi günün sonunda bu telefonu süresiz bir şekilde açıp kullanma yöntemini arkadaşlar ben size göstereceğim. Ama ilk önce ben bu cihazda test etmem lazım. Eğer olursa videoları zaten arka arkaya gelecek arkadaşlar. O zaman var ya, Türkiye'de açılmayan Apple kalmayacak arkadaşlar. Her türlü şekilde insanlar bunu böyle kullanabilecekler. Yani sizler burada şunu istiyorum. Videonun açıklama kısmındaki yazıyı okuyun arkadaşlar. Ee, orada bütün detayları anlatacağım.
Ta ki yüz yirmi gün süremiz bittikten sonra ben sizlere yeniden bir video çekeceğim. Yani süresiz kullanımla ilgili. Yani bu video bizim için, sizin için bir şey olsun arkadaşlar. Rehber videosu olsun. Ve videoya güzel bir de beğeni istiyorum. Ve abone olmayı asla unutmayın. Bildirim zillerini zaten mutlaka açın arkadaşlar. Açın ki durumdan haberdar olacaksınız zaten. Ben bunu deneyeceğim. Olursa güzel bir şekilde videosunu çekeceğim. Daha olmadı arkadaşlar Telegram'dan sizlere bilgilendirme yapacağım. Onun için de hazırlıkta olabilirsiniz. Herkesin merak etmiş olduğu soruyu da zaten cevaplamış olduk. yüz yirmi gün açık. yüz yirmi günün sonunda e-simle devam edebilirsiniz. Sim bir ile sim ikiye aynı hattı tak-, takıp diğerine takıp çıkarttım. Sim bire taktım, çıkarttım. Sim ikiye taktım, çıkarttım. Ee, birinde şebeke geldi, birinde yarım yamalak geldi falan diyorsanız da arkadaşlar geçmiş olsun, yüz yirmi günlük ikisinin de süresi başlamış. Ama sim bir yuvasında bekleyenler açıldıysa, e, yüz yirmi günün sonunda tekrardan sim ikiye taktığında devam edebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.